Insta üç yüz altmış bombayı patlattı. D J I ve Insta üç yüz altmış savaşı giderek alevleniyor. Geçtiğimiz günlerde D J I ilk üç yüz altmış derece kamerasını tanıtmıştı ve bu Insta üç yüz altmış için gerçekten ciddi bir rakipti. Ama bugün gelen haberlerle beraber Insta üç yüz altmış gerçekten çok sert girdi oyuna. Dünyanın ilk sekiz K üç yüz altmış derece çekim yapabilen drone'u Antigravity A biri duyurdular. Drone öncelikle gerçekten çok kompakt gözüküyor. Üst ve altta iki tane üç yüz altmış derece kamera yerleştirilmiş ve en güzel özelliklerinden biri de drone'un iki yüz kırk dokuz gram ağırlığında olması. Bu birçok ülkede yasal gereksinimlere takılmadan drone'u kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bizim ülkede biraz sıkıntı ama olsun. Cihazı V R gözlük ve tek el joystick ile kullanabiliyorsunuz. Aynı D J I Avata'da olduğu gibi. Cihaz iki bin yirmi altının ilk aylarında satışa çıkacağı söyleniyor. Fiyatı henüz belli değil. Sen ne düşünüyorsun? Bu drone sektörde bir olay yaratır mı? Yorumlara bekliyorum.